Herkese merhabalar arkadaşlar, bugün her şey hazırsa başlayalım serisinin diğerini çekmeye karar verdim ve ne yapacağız? Böyle işten çıktınız, okuldan çıktınız, böyle hızlı bir şekilde bir şeyler hazırlamak istiyorsunuz. Ne yapacaksınız? Markete gireceksiniz, donmuş ürünlerinden alıp hemen ardından kendinize böyle muhteşem bir menü yapacaksınız. Ben ne yapacağım arkadaşlar burada? Hamburgerimi yapacağım, tatlımı alacağım, ardından serinlemek için güzel bir dondurma alacağım. Farklı ürünler varsa onları deneyeceğim, denemediklerim varsa onları deneyeceğim ve ne yapıyorum? Hemen içeri giriyorum, alışverişimi yapıyorum. Böyle ekmekler var arkadaşlar. Roll burger, poğaça olarak altında da yazıyor ama tam hamburger ekmeği için çok ideal. Ben de çok merak ediyorum. Bunun da fiyatı altı buçuk T L, iki tane var içerisinde. Sana hamburger köftesi alıyorum. Bunun tanesi yirmi üç nokta dokuz T L. Şöyle bir adet de mini churros alıyorum. Bunun da fiyatı yirmi nokta dokuz T L. Böyle cheddar peyniri alıyorum. Bunun da fiyatı otuz dört buçuk T L. Böyle tatlı bir şeyler alalım istedim. Makaron alıyorum. Bunun da fiyatı yirmi yedi buçuk T L. Bu yeni çıkmış. Çok merak ediyorum. Böyle üç farklı vişne, kayısı, çikolatalı arkadaşlar. Bunu da alıyoruz. Bir adet de arkadaşlar Toblerone dondurma alıyorum. Bunun tanesi de on T L ve alışverişi bitiriyorum artık. Evet arkadaşlar, alışverişimi tamamladım ve hızlıca eve gidiyorum artık. Tarifin yapılışına geçebilirim. Malzemelerimi ayarladım. Başta hamburger yapmakla başlıyoruz işe. Dana hamburger köftesi diyor arkadaşlar. Ben de ne yapıyorum? Şöyle kenarından onu açıyorum. Onları bir özgürlüğüne kavuşturalım. Görüyorsunuz şöyle. Şuradan bir açalım. Poşetlenmiş. Şekli bu şekilde arkadaşlar ve ne yapalım? Hemen tavamı kızdırayım. Daha sonra pişirmeye geçeceğim. Ocağın altını açıyorum. Tencereyi ocağa ekliyorum ve bunun iyice kızmasını bekliyorum. Hatta önden ne yapalım? Şöyle hamburger ekmeğimi böyle ikiye böldüm arkadaşlar. Alt kısımlarını bir çıtırlaştıralım bunun. Bu arada hamburger ekmeğinin böyle lezzetini çok merak ediyorum açıkçası. İlk defa yiyeceğim bu markayı. Bakalım nasıl çıkacak. Görüntüsü çünkü beni çok cezbetti. Şimdi ne yapıyorum? Bunların altını kızartalım. Hemen ardından köfteleri pişirmeye geçeceğiz. Diğer yandan da patatesleri pişireceğiz aynı anda. Hatta hemen ne yapıyorum? Patatesleri yana atayım geç pişeceği için şöyle ocağın altını bir yakalım. Ters taraftan açtık. Böyle boldan boldan yağ eklemiş olduğum tencereme ekliyorum ve bunun da iyice kızmasını bekliyorum. Hemen patateslerimi de göstereyim arkadaşlar. Churros şeklindeymiş. Çok merak ediyorum şeklini ben de. Şuradan açıyorum. Herhalde tırtıklı tırtıklı. Evet, gördüğünüz gibi tam churros şeklinde. Bunları da kızartıcı donmuş olarak satıyorlar arkadaşlar bunu da. Bunu da kenara alalım. Ekmeklerimi kontrol ediyorum. Evet, şöyle bir kontrol ediyorum. Görüyor musunuz? Tam istediğimiz gibi oldu. Bunları kenara alalım. Hemen patates ve köfteleri atalım. Başta şöyle patatesleri bir atalım. Ufaktan kontrol ediyorum. Görüyor musunuz? Yeterince kızmış. Şöyle dikkatlice atıyorum. Hemen etlerimle ilgilenmeye geçiyorum. Şöyle iki parça etimi de şöyle tavaya attım. Cozur cozur sesler de çıkmaya başladı. Benim de en sevdiğim ses. Şöyle bir kontrollü gidelim. Bir çevirelim, bir bakalım durumuna. Evet, bir tarafı işte ama daha da pişireceğim. Bir tur daha attıracağım. Hemen tutuyorum. Diğer tarafa çeviriyorum. Elimde şöyle sıvı yağ var. Ufak bir tabağa aktardım. Peçeteyle şöyle onu beslersin hafiften. Mutlu olsun. Köftelerin mutlu olması bizim için çok önemli burada. Bunlar olana kadar biz de hızlıca malzemelerini doğramaya başlıyoruz. Şöyle Al yanaklı büyükçe bir domatesim var. Bunu ne yapıyorum? Şu arka kısmını almayacağım. Bunu kenara ayıracağım. Daha sonra değerlendireceğim ve ardından bunları böyle ince ince doğruyorum. Bana iki üç parça yeterli olacaktır. Evet, domateslerimi de doğradım. Çok da güzel gözüküyorlar. Bunları kenara alayım. Hemen turşularımla ilgileneceğim. Şöyle tombiş turşularım beni kenarda sabırsızlıkla bekliyor. Ne zaman keseceğim diye böyle kenarda sabırsızlanmış. Ben de onları kırmıyorum. Hızlıca böyle ince ince yan yan doğruyorum onları da. Görüyor musun? Aynen bu şekilde. Turşular burada bir parça huzursuzlandı. Sudan çıkmış balığa dönmüş gibi. Bunlar böyle formunu kaybetmesin diye kendi suyuna tekrardan alıyoruz ki huzurlu bir şekilde takılsınlar sularında. Diğer yanda tabii marullarımı da göstermek istiyorum. Şöyle iki parça marul yeterli olacaktır bize ve ne yapıyoruz? Malzemelerimizi doğradık. Artık etimizle tekrardan ilgilenebiliriz. Etleri arkalı önlü yeterince pişirdim. Etler bu da bana diyor ki yeter diyor artık. Beni pişirme daha fazla diyor. Ben de onlara ne yapacağım? Bir ödül vereceğim arkadaşlar. Nasıl ödüllendireceğim? Tabii ki de cheddar'la. Böyle üzerlerine cheddar'ını aktarıyorum. Bunlar üşümesin diye kapağını üzerine aktardım. Çok az erisin, kaldıracağım. yirmi otuz saniye yeterli olacaktır. Çok fazla değil. Böyle boğulduklarını anlayınca ne yapacağım? Şu kenardan kaldırıyorum şöyle. Hemen arkadaşını da kurtarayım. Onu da kurtardım. Hemen akabinde bunları şöyle tutarsın. Kendi ekmeğine aktarırsın. Oo, şuna bak, çok güzel. Aynı şekilde arkadaşını da aldım. Şöyle üst üste ekledim. Buradaki tek sıkıntımız ekmeğimiz biraz büyük geldi etimize göre ya da etimiz biraz küçük geldi. Ne yapıyoruz? Hiç beklemiyoruz. Üzerine domates çalışması. Şöyle iki üç parça turşu ekliyorum. Bir tanesi intihar etti. Hemen onu kurtaralım. Yardımına yetiştik hızlıca. Turşular da eklendi. Hemencik marul devreye giriyor. Marul neyi sever? Sosa bayılır. Ve biz de ne yapıyoruz? Başta şöyle bir ranch sosla besliyoruz onu. Hiç vakit kaybetmeden çok az da ketçap çalışması yapıyorum ona. Ve malzemelerin üstünü örtüyorum şöyle. Şuna bakın, efsane oldu. Bomba bir şey oldu bu. Sonuç muhteşem. Hemen ne yapıyorum? Şimdi de patateslerimle ilgileneceğim. Patatesler de çıtır çıtır oldu. Şu sesi duyuyor musunuz bilmiyorum ama beni o yağ girdabından kurtar dedi. Şöyle ben de onu ne yapıyorum? Hızlıca kurtarıyorum. Fazla yağını çekmek üzere peçetelerin üzerine alıyorum. Bunları bir otuz saniye beklettikten sonra hemen ne yapıyorum? Şöyle bir kendi kabı var. Kendi kabına aldım. Başta çok az tuz çalışması, biraz pul biber, çok az da kajun baharatı ekliyorum buna. Tabii benim imza dokunuşum böyle bir avuçta maydanoz parçacıkları. Burada yapman gereken tek şey var artık, onlara göbek attırmak. iki üç göbek attırdıktan sonra daha mutlu oluyorlar bunlar. Evet arkadaşlar, bunlar da hazır olduğuna göre artık bunları da tabaklayalım, sunumunu yapayım. Ve olay işte budur. Görüyor musunuz arkadaşlar? Hamburgerimi yaptım, patateslerimi yaptım. Arkada soslarım bekliyor beni ve yanına ufak bir içecek alacağım hemen. Şöyle buzluğa atmış olduğum bir bardağım var. Bunun içerisine beyaz kola ekliyorum. Yanında efsane gidecektir bunu. Özellikle böyle bir havada var ya, ooo, muazzam gidecek dediğim gibi. Şöyle arkadaşların yanına aldım onu ve şimdi en sevdiğim zamana geldi. Tadım yapacağım, bakalım nasıl olmuş. Şunu şöyle tutuyorum arkadaşlar. Muazzam ya. Görüntü beni cezbediyor. Şöyle tutuyorum, tadına bakıyorum.
Biraz da böyle patates kızartması. Oo, patatesler çıtır çıtır olmuş. Hmm. Başta bu et acaba hani başarılı başarısız. Ya on numara bir et değil ama malzemelerle birleşince ekmek de güzel olunca arada kaynayıp gidiyor yani, öyle söyleyeyim. Tatmin ediyor yani o anlamda. Hmm. Çok güzel bir menü oldu. Bunun da normal patates kızartmasından farkı çok fazla çıtır. Şekil olarak da biraz daha farklı. Vallahi benim hoşuma gitti bu menü. Çok bir de kısa süre içerisinde yapıyorsun bunu. Yanında da beyaz kola. Halkanın son zinciri olmuş. Çok basit bir şekilde yaptım diyebilirim aslında size bunu. Hazır olmasının tabi sonuçları diyebiliriz buna. Elin yüzün batacak ama bu işin en keyifli yanı da o zaten. Ekmek bence hazır ekmeklere göre beklediğimden güzel çıktı. Yine on numara demiyorum ama malzemeler arasında en hoşuma giden ekmek. Şimdi böyle patateslerin keyfini çıkaracağım. Daha sonra tatlıya geçeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, patatesler de bitti. Şunu bir kenara alalım. Ufak bir toparlayayım, hemen tatlıya geçiyoruz. Evet, şimdi de sıra makaronda arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz, çikolatalı, limonlu, çilekli. Yediklerimin üzerine bence çok güzel gidecektir. Özellikle yanında kahve varsa oh seni havalara uçurur diyebilirim. Ne yapıyorum? Hemen şu kenarından onları özgürlüğüne kavuşturdum yine. Üstten şöyle bir açalım bunu. Şöyle teker teker, onlara zarar vermeden. Şuna bakın ya, çok güzel gözükmüyor mu? Gerçekten görüntüsü beni cezbetti diyebilirim aslında. Görüntü muazzam. Bunları şöyle Kendi tabağına aldım. Hemen yanına kahve getireyim. Hemen kahvemi de yanıma alıyorum. Başta neyle başlayalım? Şöyle limonluyla başlayalım. Şöyle. Hmm. Oo. Vallahi güzelmiş. Üstüne hemen bir kahve. Şöyle bir parça da çileklinin tadına bakalım. Böyle ısırır ısırmaz yumuşak, dışı böyle çıtırımsı. Limonlu bir tık benim daha çok hoşuma gitti. Şimdi benim en sevdiğim çikolatalı. Kahveden de alalım. Benim favorim limonlu oldu. Bunların da bir keyfini çıkaralım. Kahvemi içeyim. Hemen ardından dondurmanın da tadına bakacağız. Biraz da serinleyelim, yaz geldi. Evet arkadaşlar, kahveler içildi. Buna çok ihtiyacım var biraz çünkü serinlemek istiyorum. Görüyorsunuz Toblerone. Frigola Toblerone. Böyle bademli. Bakalım bir açalım arkadaşlar bunu da. Şeklini de bir kontrol ediyoruz. Muazzam, çok güzel de bir şekli varmış. Şunu bir kenara alalım hemen. Şöyle tadına bakıyorum. Hmm. Güzel. Şöyle devam edelim. Isır ısır. Çok keyifli. Çok uzatmadan bunu da bitireyim. Daha sonra puanlama yapacağız arkadaşlar. Ben bunun keyfini çıkarayım. Evet arkadaşlar, lezzetlerin hepsinin tadına baktık. Şöyle söyleyeyim, hamburger köftesine on üzerinden beş buçuktan altı veriyorum. Patates kızartmasına on üzerinden altı veriyorum. Makarona on üzerinden altı buçuk veriyorum. Dondurmaya da on üzerinden altı buçuktan yedi veriyorum. Ve lezzetler beni tatmin etti mi etti. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Herkese afiyet olsun. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.